Sayın Yılmaz Ateş'e geçeceğim hemen. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem Sayın Baykal'a hem Sayın Ecevit'e kılıç salladı Livaneli ve Kürt sevmez, sol sevmez, Alevi sevmez gibi bir ifadeler kullandı ve o dönemden bahsediyor. Partilerin başına solcular, belediyelerde, hükümette iktidar olmasın diye yolunu şaşırttı diyor ve ulusalcı isimleri ve kirli işlerini yapan tipleri yönetime getirdi diyor. Siz de o dönemi bilen biri olarak, yakından bilen biri olarak neler söylersiniz?
Çok teşekkür ederim. Tabii uzun bir röportaj o. Tamamını okuduğunuz zaman sadece Sayın Ecevit, sadece Sayın Baykal'a bu eleştirileri yöneltmiyor. İsmet İnönü'ye de aynı eleştirileri yöneltiyor. Erdal İnönü'ye de aynı eleştirileri yöneltiyor. Şimdi baktığımız zaman İsmet İnönü kimdir? Bu ülkenin ikinci kurucu kişisidir. Hem cephede hem Lozan'da emperyal güçlere, o günün küresel güçlerine kök söktürmüştür. Türkiye'yi bütün baskılara rağmen, <clears throat> bütün gelen bu emperyal ülkelerden gelen baskılara rağmen Türkiye'yi İkinci Dünya Savaşı'na sokmayarak bölünmesini engellemiştir. Ecevit kimdir? Ecevit Amerika'ya rağmen Kıbrıs'a çıkartma yapmıştır. Yine Amerika'ya rağmen topraklarımızda ne ekileceğinin kararını vermiştir. Yine aynı Ecevit <clears throat> 2001 yılında Amerika'nın o günkü yönetimine teslim olmayarak Irak'ın işgalinin bir parçası olmamıştır. Sonra Amerikalılara yaranamayan Ecevit'in başına neler geldiğini görüyoruz. Şimdi aynı İsmet İnönü, aynı Bülent Ecevit Livaneli'nin de eleştirilerine muhatap oluyor. Ona da yaranamıyor. Sayın <clears throat> Baykal'a gelince, şimdi Sayın Baykal tabii 1 Mart tezkeresine hayır diyerek Türkiye'nin bölünmesinin ne engel oldu. Türkiye'nin işgal edilmesine engel oldu. Buna karşılık o yürütülen Balyoz, Ergenekon, yani aydınlara, silahlı kuvvetlere yönelik başlatılan operasyonun avukatı oldu ve bunu içine sindiremediler. 2010 yılında bir kaset komplosuyla partinin başından gönderildi. Bunu en iyi Sayın Onur Öymen bilir, kitabında da yer verdi. Silk Road Enstitüsü'nün neler söylediğini, hangi senaryo çizdiklerini ve o senaryonda nasıl hayata geçirildiğini sanırım Sayın Öymen kendisi dile getirecektir.
Şimdi tabii <clears throat> bununla yetinilmedi. Bununla yetinilmedi. Komple topyekün bir şey olduğu için proje, aynı güçler şimdi yeniden Türkiye'de yeni bir anayasa özlemi içindeler. Şimdi bu yeni anayasada iktidar diyor ki biz işte yeni bir anayasa getireceğiz, bir takım aksaklıkları düzelteceğiz. Muhalefet partileri de diyorlar ki güçlendirilmiş parlamenter sistem. Güçlendirilmiş parlamenter sistemden neyi kastettiklerini ortaya koymuyorlar. Ama sanırım Sayın <clears throat> Öymen söyledi. Mesela hazırladıkları, muhalefetin hazırladığı anayasa taslağında mesela Atatürk milliyetçiliği çıkarılıyor. Ben bu metni gözümle gördüm. Bir arkadaşım gösterdi bana ve bu olay da sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin son yapılan, 2 gün önce yapılan parti meclisi toplantısında bazı arkadaşlarımızın üstün gayretleriyle de o metinden çıkarıldı. Şimdi tabii <clears throat> Sayın Baykal'la yapılan eleştiriler sadece bu değil. Efendim diyor ki Alevileri sevmez, Kürtleri sevmez. Sayın Bolluk söyledi. Yani Alevi ve Kürt düşmanı, ezilmişleri korumuyor diye. Hanımefendi ben <clears throat> 20 yıl aralıksız SHP'de ve CHP'de yöneticilik yaptım. Bunun 15 yılı Sayın Baykal'la geçti. Şimdi Sayın Livaneli diyor ki Baykal Kürtleri, Alevileri sevmediğini söyledi. Şimdi ben ne duydum ne de bir yerde okudum. Şimdi Sayın <clears throat> Livaneli bunu nasıl duymuş? Şimdi mesela Kürt ve Alevi düşmanı ve bununla da yetinilmiyor. Aydın ve solcu geçindiğini söyleyen, halen sol cenahta kendisini ifade eden Sayın Livaneli dönüp Sayın Baykal için bir de şu suçlamada bulunuyor. Ya sıradan Sunni bir ailenin çocuğu. Ya aydın geçinen, solcu geçinen birinin mezhep üzerinden, ırkçılık üzerinden, köken üzerinden bir siyasi eleştiri yapabilir mi? Hangi Baykal'a yapıyor? Şu anda hasta yatağında olan Sayın Baykal'a yapıyor. Anadolu'da bir söz vardır ya, yaralı kuşa taş atılmaz diye. Şimdi niye bu yeniden döndü Sayın Baykal'la uğraşıyor? Oraya geleceğim ama şimdi Sayın <clears throat> Livaneli'nin Alevi ve Kürt düşmanı dediği Baykal'ın 1975 yılında Milliyetçi Cephe hükümetinin olduğu dönemde oluk gibi kan akarken bütçe görüşmeleri üzerinde yaptığı konuşmada mesela şu sözler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tutanaklarında var. Diyor ki Sayın Baykal, Düşüncelerini beğenmediği insanları öldürmeye kalkanlar, inançlarından dolayı insanlara işkence edenler, ilkel, dar kafalı yaratıklardır. Cahil de olsalar, alim de olsalar dar kafalılardır. Taş atsalar, en modern yöntemleri de kullansalar ilkeldirler. Hasan ile Hüseyin'i Kerbela'da şehit edenler onlardır. Nesimi'nin derisini yüzenler onlardır. Hallacı Mansur'u asanlar onlardır. Kubilay'ın başını kesenler onlardır. Uşak'ta, Isparta'da taş atanlar onlardır. Adanalı işçiyi, Şahin Aydın'ı, Kerim Yaman'ı vuranlar, öldürenler onlardır. Malatya'da, Tokat'ta, Amasya'da kitapçılara, dükkanlara, partilere saldıranlar onlardır. Bunların Batı uygarlığında da, Türk töresinde de, insanlık yasasında da yeri yok. Şimdi Sayın Baykal'ın bu sözleri o 1975 yılından sonra uzun bir süre özellikle memleketi olan Antalya'da rakip partiler tarafından broşür haline getirilip bu Kızılbaş'tır diye kınanan bir insan Sayın Baykal. Bunu 1975'lerde söylüyor. Şimdi bu adamı siz tutacaksınız. O zaman Kızılbaş'tır diye suçlanan kişi şimdi aydın geçinen, solcu geçinen biri tarafından da ya sıradan bir Sunni aileye mensuptur diyeceksiniz. Bu hangi akla, bu hangi solculuk biliyor musunuz? IŞİD, El-Kaide nasıl Allahu Ekber deyip Müslümanları bombalıyorsa, şimdi bu zat da solculuk adına içinden geldiği, bugüne kadar ekmeğini yediği, bugüne kadar milletvekilliğini yaptığı parti bombalıyor. Hem de solculuk adına bombalıyor. Şimdi başka Sayın Kürt düşmanı deniyor mesela Sayın Baykal'a. 1989 yılında genel sekreter olduğu dönemde Sayın Baykal'ın önerisiyle kurulan komisyonun hazırladığı Kürt raporu bugüne kadar HDP'nin programında dahil, Aydın'ı da dahil, bu konuda kafa yoran bütün aydınların ortaya koyduğu yazılı belgeler içinde en iyi olan belgedir. Halen bunu aşan yazılı bir belge daha ortaya sürülememiştir. Şimdi bu Baykal Kürt düşmanı ilan edildi. Şimdi Sayın Ahmet Türk tutuklandı, belediye başkanıydı, görevden alındı, tutuklandı. Benim de içinde olduğum bir heyetle 2016 yılında Sayın Baykal Mardin'e gitti, cezaevini ziyaret etmek istedi, izin vermediler. Oradan kalktı, Sayın Ahmet Türk'ün evine gitti, üzüntülerini dile getirdi, bunun yanlış olduğunu söyledi. Şimdi aynı Deniz Baykal bu sefer Kürt düşmanı diye ilan ediliyor.
Şimdi bir diğer yalan deniyor ki efendim Sayın Baykal'la Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beylerbeyi'nde buluştular. Sayın Baykal'a Cumhurbaşkanlığı sözü verildi. Bunun üzerine Sayın Baykal da Sayın Erdoğan'ın yasağını kaldırdı. Hanımefendi, ben o dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekiliyim. Sayın Erdoğan'ın yasağını kaldıran anayasa değişikliği ikinci kez 22 Aralık 2002'de yapıldı. 29 Aralık 2009 tarihli resmi gazetede de 2002, 29 Aralık 2002 tarihli resmi gazetede de yayınlandı, yürürlüğe girdi. Sayın Baykal'la Sayın Erdoğan'ın görüşmesi de tam bundan 2 ay sonra 22 Şubat 2003'te yapıldı. Yani yasağa kalkmış, önü açılmış bir adamla siz hangi başbakanlığın, hangi cumhurbaşkanlığının pazarlığını yapacaksınız? Yani insan bir şey olur da bu kadar mı olur? Peki bu tesadüf müdür? Tesadüf değil. Tesadüf değil. Tesadüf olmadığı şuradan belli. Şuradan belli. Şimdi Sayın Ecevit, Sayın Baykal eğer 1 Mart tezkeresine hayır deyip reddettirtmeseydi Türkiye bilmeliyiz ki o zaman o görüşmede defalarca Sayın Baykal bunu televizyonlarda da söyledi. Bizlere de söyledi. Oradaki görüşmede görüşme konusu şu. Sayın, yani burada açıklamak durumunda kaldım. Belki her iki muhataptan da özür dileyerek söylüyorum. Çünkü bizzat bunu Sayın Baykal'dan dinledim. Sayın Erdoğan diyor ki 1 Mart tezkeresi gelecek. Buna hayır der reddedersek bu karşımızdaki Amerika. Siz muhalefet olarak bizim yanımızda duracak mısınız? Bize destek verecek misiniz diyor. Sayın Baykal da diyor ki ne demek destek? Gerekirse il il dolaşır, ortak miting bile yaparız. Sakın buna alet olmayalım. Müslüman kanının akıtılmasına gerekçe olmayalım ve bu Türkiye'nin işgaline götürür bu olay diyor. Peki <clears throat> diyor Sayın Baykal soruyor. Kaç bin asker gelecek? 65 bin. Artırılırsa bir önlemimiz var mı? Yok diyor. Peki bunlar geldiler, ne zaman çıkacaklar belli mi diyor? Sayın Erdoğan yok diyor. Şimdi hanımefendi bir ülkede iki ordu, iki bayrak olur mu? İki otorite olur mu? Şimdi Sayın Baykal'a ödetirilen bu bedeller <clears throat> bunun bedelidir.
Erdoğan ve Baykal arasındaki görüşme buydu yani.
Parti işgal
Hı hı.
Evet, evet buydu. Şimdi partisi işgal edildi. Sayın Baykal'la Baykal'la gibi düşünenler şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nde halen çoğunluktalar. Bu bilmem efendim işte <clears throat> konferanstı, bilmem demokrasi kürsüsüydü, konferansıydı diyerek şimdi yeniden Türkiye'nin üzerine <clears throat> yeni bir tezgah kuruluyor. Sayın Baykal'ın düşüncesi, o ulusal, o Livaneli'nin küçümsediği görüş halen hakim olduğu için de o güçleri, yani bizleri susturmak için tekrar Baykal'a saldırıyorlar. Tekrar Baykal'a saldırıyorlar. Bu onun hazırlığıdır. Şimdi bu ne hikmetse <clears throat> mesela FETÖ'nün hangi nerelerde konumlandığı belli. Sayın İsmet İnönü suçlu. Sayın Ecevit suçlu. Sayın Al İnönü suçlu. Sayın Deniz Baykal suçlu. Ama Livaneli bugünkü yönetime tek ses söylemiyor. Şimdi burada sorum şu. Sayın Kılıçdaroğlu. Sayın Kılıçdaroğlu FETÖ'cüleri savunduğu zaman 15 Temmuz'a darbe demeyip de 20 Temmuz'a darbe diyen Sayın Kılıçdaroğlu'na ya bu FETÖ'cüleri, demokrasiye kastedenleri savunmak sana mı düştü dendiği zaman ben her türlü haksızlığa karşı çıkarım. Bu haksızlıklar karşısında susan dilsiz şeytandır diyen Sayın Kılıçdaroğlu şimdi partisi yerle bir ediliyor, saldırılıyor. Genel başkanlarına saldırılıyor. Şimdi merak ediyorum ben. Sayın Kılıçdaroğlu bunun karşısında susarak dilsizi mi oynayacak? Yoksa gerçekten en azından bu partisine, sol ideolojiye ve de en önemlisi Mustafa Kemal Atatürk'ün en yakın silah arkadaşına ve onun bugüne kadarki bütün genel başkanlarına hakaret eden bu kişiye gereken cevabı verecek mi? Bunu merak ediyorum.
Bu soruyla toparlayalım isterseniz.
Olay budur. Böyle bir komplonun yeni bir versiyonudur.
Hı hı.
Yani işgal ettiler olmadı. Çeteleri şimdi hasta yata eğer o çete reisi iktidarı sıkıştıracaksa, aracılık yapanı sıkıştıracaksa 50 tane gerekçesi vardır. Niye şimdi Sayın Baykal üzerinden yükleniyor? Onun bıraktığı yerde niye Sayın Livaneli devam ediyor? Nereden çıktı bu? 2003 neresi? 2004'te istifa ettiğini söylüyor.
2021 neresi? 17 yıl sonra bütün bunlar niye gündeme geliyor? Bunlar Baykal'ın şahsında Cumhuriyet Halk Partisi'nde yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ana omurgası halen ayaktadır. Bu komplolara karşıdır. Şimdi aynı komployu bir de Türkiye'ye de yapmak istiyorlar. Oyun budur. Bu konuda bütün esas gerçek demokrasi güçlerinin tavrını da merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Onur Öymen, özellikle sizin de bu konudaki düşüncelerinizi alacağım.